C H P lideri Özgür Özel de gündemi grup kürsüsünden değerlendirdi. Dikkat çeken asgari ücret iddiasında bulundu. C H P'li belediyelere yönelik operasyonları da eleştirdi.
Bu yılın sonunda asgari ücreti yirmi altı bin lira, yirmi altı bin beş yüz lira yapmaya, bir yıl boyunca da böyle tutmaya niyetleniyorlar.
Asgari ücretle ilgili dikkat çeken o iddiayı ortaya attı. Zam oranının yüzde yirmi seviyesinde olacağını söyledi. Zorunlu eğitimin kısalmasına yönelik çalışmalar da devam ederken itirazlarını dile getirdi.
Ne kamuoyu oluşmuş? Ama bir kamuoyu oluştu mu? Evet oluştu. Neyde biliyor musunuz? Çocukların sabahın köründe gözün görmediği saatte okula gitmemesi için bir kamuoyu oluştu. Kalıcı yaz saati uygulamasından dönülmesi için milli mütabakat oluştu.
C H P lideri Özgür Özel de gündemi grup kürsüsünden değerlendirdi. C H P'li belediyelere yönelik soruşturmalara tepki gösterirken ortada hala iddianame yok dedi.
Şikayet edilen C H P'li, itirafçılar C H P'li, rüşveti alan C H P'li, veren C H P'li. Külliyen yalan. Hangi şahitler C H P'liymiş?